Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı oyuncularından yepyeni set görüntüleri getirmeye devam ediyoruz. Bugün dizimizin ilk set günü ve tüm oyuncular sette birbirinden güzel görüntüler, videolar paylaşılıyor. Sizler için hepsini bir araya toplayarak yayınlıyorum. Eğer siz de Sen Çal Kapımı oyuncularından yepyeni kareler görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Biraz sonra sizler için Hanker çiftinden de muhteşem set görüntüleri paylaşacağım. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.